Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz. Bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Arçın Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yeni görüntü sizleri sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.